Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizden gelen parkur birinci bölümünü değil ikinci bölümüne geçtik. Şöyle kardeşimizin biri bize daha göndermiş. Sandığa bakalım, bir şey yok. Yalnız şunlar alınmıyor. Direkt parkur yapalım. Kısa video olsun ki kolay yüklensin videom. Aa! Bu ne ya? İksir şişesi bırakmış. Dur, parkuru bozmayalım. Bir de zıplama desteği vermiş bize. Aha. Zıpla. Lava düşmeyeyim ne olur. Ne olur. Ne olur. Ah. Allah kahretsin. Koruma vardı en azından. Abi ben buraya geldim ya, ne yapacağım onu merak ettim. Galiba tabelalarda. Aa, geçtim lan. Oğlum burada bir sürü var. Nasıl yapacağım bunu? Lan. O zaman bizi buraya yönlendirdiğine göre buradan düz gideceğiz. İnşallah sürpriz çıkar. Aa. Lan. Bunlar ne? Bunlar ne lan? Oğlum. Oyun bizi... Lan. Oğlum hackliyor mu lan bu beni? Aa. Kendi kendine açıldı lan. Arkadaşlar tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. Bakın. Sesi duyuyorsunuzdur. Tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. Arkadaşlar tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. Hackledi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.